MoonStar'dan merhabalar. Bugün sizlere Özlem Zengin'den söz edeceğim. Ben İrfan Galip Dumlu, Saklı Hayatlar'a hoş geldiniz. Özlem Zengin'in iki bin on üç sonuna kadar çizgisinde bir sorun yoktu. Ama bundan tam on yıl önce yaşananlar sadece onun değil, bütün Türkiye'nin yörüngesini şaşırttı. Hatırlarsınız iki bin on üç ortalarında hamilelerin sokağa çıkması terbiyesizlik diyen biri vardı. Kendisini tasavvuf düşünürü olarak tanımlayan Ömer Tuğrul İnançer'den söz ediyorum. T R T ekranından söyledi bunu. O günlerde İstanbul İl Kadın Kolları'nın başkanı da Özlem Zengin Topal'dı. Çıktı İnançer'e sağlam bir ayar verdi. Amasız mamasız hamile kadınlar istedikleri kıyafetleri giyebilir dedi. Özgürlüklerden, hukuktan yana tavır koydu. Bir kadın istediği kıyafeti giyebilir ve özgürlüğünü kullanır. Başka biri de bu kıyafeti beğenmediğini söyleyerek ifade özgürlüğünü kullanabilir. Burada asıl mesele bu ifade özgürlüğünün başkalarının özgürlüğünü kısıtlamamasıdır dedi. İşte bu Özlem Zengin'in belki de son kez hukuka ve özgürlüğe sarıldığı andı. Sonrasında hep skandalların içinde buldu kendini. Skandal zengini Özlem Zengin, A K P iktidar olmadan önce kadının adının olmadığı görüşünde çıplak aramaya maruz kalan kadınları ahlaksızlıkla suçlayacak kadar ahlak kırıntısına sahip. Mecliste hemen önünde bir milletvekili arkadaşı ölürken Allah'ın gazabına dikkat çekiyor. Kadın cinayetlerini küçümseyen, Türkiye'de seçme ve seçilme hakkının A K P ile geldiğine inanan bir kadın. Türkiye'de A K P iktidarları dönemlerinde adalete en ağır işkenceleri yapan ve bununla gurur duyan hukukçu tayfanın üyesi Özlem Zengin. Bayan Mengele, İnsan hakkı ihlalleriyle dolu son dönem A K P Türkiye'sinde Erdoğan'ın prenseslerinden. Ekşi Sözlük'te kendisi için laf cambazı ya da Tayyip'in dişi versiyonu yakıştırmaları yapılıyor. Fikirler kolay zamanda gelmez, hep zor zamanda gelir diyor. En iyi fikirlerin hep bulaşık yıkarken aklına geldiğini anlatıyor. Mutfağındaki bulaşıkları ya da partisinin kirlerini iyi temizliyor olabilir. Ancak kalbi kapkara bir kadın siyasetçiyi anlatacağım birazdan detaylarıyla size. Önce hayatına kısa bir bakalım.
bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Tokat'ın Niksar ilçesinde doğdu Zengin. Üç çocuk annesi. Medeni durumu ve eşinin ismine dair açık kaynaklarda kesin bilgi yok. A K P'deki biyografisinde de bu konuda bilgi bulunmuyor. Ama şunu söyleyelim. Bundan tam on yıl önce on yedi yirmi beş Aralık operasyonlarının hemen ardından Erkan Topal'dan boşandı Zengin. Siyasi hedeflerinin önünde hiçbir engel istemiyordu çünkü. Neyse, devam edelim. İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesini bitirdi. doksan yılında üniversiteyi bitirdikten sonra bir süre Amerika'da yaşadı. Türkiye'ye döndükten sonra bir yıl öğretmenlik yaptı. doksan sekiz iki bin bir yılları arasında Kanal yedide yapımcılığını ve sunuculuğunu üstlendiği Hayatın İçinden adlı televizyon programını hazırladı, sundu. Aynı yıl serbest avukatlık yapmaya başladı. iki bin üçte A K P İstanbul İl Yönetim Kurulu üyeliğine seçildi. iki bin beşten itibaren İl Başkan Yardımcısı olarak Tanıtım ve Medya Başkanlığı görevini üstlendi. iki bin on birde Marmara Üniversitesi'nde yüksek yargı kararları ışığında din ve laiklik algısındaki sosyolojik değişim konulu tez çalışmasıyla yüksek lisans derecesi aldı. Bu arada Yeni Akit gazetesinde köşe yazarlığı da yaptı. iki bin on ikide A K P İstanbul Kadın Kolları Başkanı oldu. İstanbul Kadın ve Aile Araştırma Merkezi İKAMER'in kurucularından Zengin, Beyaz El Dayanışma Derneği'nin Kadın ve Demokrasi Derneği KADEM'in kurucu üyesi. İstanbul Ticaret Üniversitesi Mütevelli Heyeti üyesi aynı zamanda. Ülke T V için İnce Fikir programını da yaptı. Siyasette de hızlı şekilde yükseldi Zengin. yirmi beşinci dönemde İstanbul, yirmi yedinci dönemde Tokat milletvekili seçildi. iki bin on altı on sekiz arasında Erdoğan'ın baş danışmanıydı. yirmi yedinci dönemde grup başkan vekili olarak görev yaptı. iki bin yirmi bir yirmi iki arasında A K P Genel Başkan Yardımcısıydı. on dört Mayıs'ta tekrar İstanbul Milletvekili seçildi. Türkiye'de başörtülüler yıllarca ezildi. yirmi sekiz Şubat'ta okullarından edilmişlerdi. O karanlık süreçten dövüşe dövüşe gelen başörtülüler büyük sıkıntılar çektiler. Bu sıkıntıları çektiren yirmi sekiz Şubatçılar başörtüsünün dini bir sembol olduğu iddiasındaydı. O dönemin başörtülüleri ise inançları gereği taktıklarını dile getiriyorlardı.
Sonra A K P güçlendikçe süreç tersine döndü. İnançları gereği mağdur olanların mağduriyeti bugün bile devam ediyor. Fakat başörtüsünü sembolleştirenler yirmi sekiz Şubatçıları haklı çıkartırcasına yaşamaya, siyaset yapmaya devam ediyorlar. İnancı gereği kapanıyorsa bir kadın hal ve hareketlerinde de o inancın izlerini görmek gerekiyor. Ancak Özlem Zengin'in bugünkü durumuna bakıldığında karşımızda tam bir canavar var. A K P'nin mecliste bir tane başörtülü grup başkan vekili kadrosu var. Burada birisinin oturması gerekiyor. Zengin de bu konuda A K P için, Erdoğan için paha biçilmez bir figür. Zengin şu anki konumunda bir özgüven patlaması yaşıyor. Yıllarca ezilmiş başörtülülerin hakkını savunuyormuş gibi yapıyor. Hep üst perdeden konuşuyor. Bir dönem İstanbul Sözleşmesi'ne yönelik sözleri nedeniyle kızağa çekildi. Aslında orada İstanbul Sözleşmesi değildi mevzu. Kadına şiddetin önlenmesine dair kanunla ilgili tartışmalarda hedef haline getirildiğini savunuyordu Zengin. A K P Grup Başkan Vekili olarak kendi adına değil, parti grubu adına konuştuğunun altını çiziyor her zaman. Fatih Erbakan'ın Yeniden Refah Partisi Mayıs seçimleri öncesi Cumhur İttifakı'na katılmak için ailenin korunması ve kadına karşı şiddetin önlenmesine dair kanunun değiştirilmesini istemişti. Özlem Zengin'den buna itiraz geldi. Bu durumda parti tabanında rahatsızlığa yol açtı. Buna karşın Tayyip Erdoğan Yeniden Refah Partisi ile anlaşmak adına o kanunu değiştirdi. Zengin'e tehditler geldi o dönemde. Grup başkan vekilliğinden uzaklaştırıldı. Parti içinde yalnız olduğunu ve bunun kendisini yorduğunu anlatıyordu. Seçim engeli Erdoğan tarafından başarıyla aşıldıktan sonra saray için canhıraş savaşacak en iyi başörtülü isim olan Özlem Zengin tekrar koltuğuna geri döndü. Cezaevinde çıplak aramaları savunan bir hukukçu Özlem Zengin. Saadet Partisi Milletvekili Hasan Bitmez insanlık için haykırırken Özlem Zengin'in gözlerinin önünde can verdi. O sırada Zengin elini kaldırıp Allah'ın gazabı böyle olur diye çığlık atıyordu. A K P bunu sineye çekti çünkü Zengin partisi adına bağırıyordu, kin kusuyordu orada. Bitmez kalp krizi geçirerek yere yığıldığında Allah'ın gazabı böyle olur sözünü tutanaklara Özlem Zengin'in adını vermeden geçirdiler. Korumak istediler. Hasan Bitmez bütçe görüşmeleri sırasında İsrail'le devam eden ticarete yönelik A K P'yi sert dille eleştirirken kalp krizi geçirerek yere yığıldı. Kaldırıldığı hastanede de hayatını kaybetti. Allah rahmet etsin. Bitmez yere yığıldığında kin kusan Zengin vefat haberinin ardından başsağlığı dileyecek kadar yüzsüzleşti.
Hatta fotoğraf hakkında kara propaganda yapıldığını bile öne sürdü. Zengin tüm aymazlıkları, canavarlıkları başörtüsü zırhının altında yapıyor. Meclisteki bu bütçe görüşmeleri gibi heyecan seviyesi yüksek görüşmelerde A K P'lilere talimat gidiyor. Evet, televizyonda halk izliyor bu görüşmeleri ancak asıl yaranmanız gereken yer saray. Halktan çok saray izliyor o görüşmeleri. Herkesi de tek tek takip ediyor. Sarayın adamları bu meclisteki görüşmeleri kolajlıyorlar. Muhalefete karşı nerelerde nasıl üstünlük kurulduğunu ya da kurulamadığını tek tek Erdoğan'a gösteriyorlar. Grup başkan vekillerinin karnesini çıkarıyorlar. İktidarın altta kaldığı bir konu olursa birkaç gün sonra yeniden mecliste gündem yapıyorlar. Çünkü saray ikaz ediyor, onlar da telafi etmek zorunda kalıyorlar. Bunu bilen grup başkan vekilleri de yüksek performans sergilemek zorunda hissediyorlar kendilerini. Ringe çıkar gibi hazırlanıyorlar. Muhalefete yumruk çakıp efendilerini memnun etmek istiyorlar. Sezar'ın gladyatörleri gibi arenaya çıkıyorlar. Canları pahasına çarpışıyorlar. doksan dokuzda hayatın içinden programlar yapan sembol isimleri programında ağırlayıp milyonların kalbine dokunan Zengin bugün sarayın gözünden düşmemek için hayat karartan bir siyasetçiye dönüştü. Sarayın çukuruna düştü Özlem Zengin. Erdoğan'ın gazabından korktuğu kadar Allah'ın gazabından korkmuyor. Bu da ona yeter. O günah çukurunda debelenip duruyor şimdi Özlem Zengin. A K P gelene kadar kadının adı olmadığını iddia eden Özlem Zengin kadın düşmanı söylemleriyle dikkat çekiyor. iki bin yirmi birin başında Uşak Emniyet Müdürlüğü'nde çıplak arama skandalı patlak vermişti. Ömer Faruk Gergerlioğlu bir yıl önce yaşanan skandalı Meclis Genel Kurulu'na taşımıştı. A K P'nin her türlü günahının Yılmaz savunucusu Özlem Zengin o zamanlar yine partisinin grup başkan vekiliydi. Onur ve ahlak dersi vermek istedi kendince. Kendisi de avukat olan Zengin bir konuşma yaptı. Suç duyurusu olaydan hemen sonra olur. Bir kadını çıplak arayacaksın. Dakikasında bundan rahatsızlığını beyan eder. Onurlu, ahlaklı kadın bir sene beklemez diyordu. Böylesi bir insanlık suçuna karşı yaptığı açıklama çok eleştirildi ama o geri adım atmadı. Atarsa saraydan yiyeceği fırçayı çok iyi biliyordu. Konuşmasını çok haklı ve çok yerinde olarak nitelendirdi. Her kelimesini tekrarlayabileceğim bir konuşma diye de ekledi. Sonra da sözlerinin ifade özgürlüğü olduğunu öne sürdü.
Özlem Zengin'e meclis çatısı altındaki kadın meslektaşları en net cevabı verdiler. Utanmaz aşağılık dediler Zengin'e. Dünün mağduru bugünün mağruru olmuştu. Özlem Zengin partisinin sığ erkek bakış açısı ile bir insanlık suçunu örtmenin çabasındaydı. Kadınları iffetli iffetsiz diye ayıranlar şimdi ahlak onur ayrımı yapıyordu. C H P İnsan Haklarından sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Gülizar Biçer Karaca, kadın milletvekili olarak bu kadın milletvekilinden utandım, o söylemeye utanmadı demişti. H D P'li Ayşe Açar Başaran cezaevlerinde çıplak arama yapıldığının altını çizdi. Zengin'in çıplak arama işkencesinin savunuculuğunu yaptığını söyledi. Meral Akşener de sessiz kalamamıştı Zengin'in bu utanmazlığına. Milletin vekili olduğunu iddia eden bir insanın sözlerine bakar mısınız? Bir iktidarın milletinden nasıl uzaklaştığına bakar mısınız? Şu utanmazlığa bakar mısınız? Gerçekten ibretlik. Bu arkadaşların siyaset anlayışında makbul olan liyakat değil, cehalet olduğundan özellikle bilmedikleri, anlamadıkları konularda üst perdeden konuşmayı marifet sayıyorlar diyordu Akşener. Zengin'in onurlu ahlaklı kadın bir sene beklemez savunmasını çocuk tecavüzcüleri de kopyaladı. Pedofili Uşşaki şeyhini kurtarmak için Özlem Zengin'i kullandılar. on iki yaşındaki çocuğa cinsel istismarla suçlanan Uşşaki tarikatı şeyhi Eyüp Fatih Şaban kendisine kumpas kurulduğunu iddia ediyor. Avukatı da A K P'li Özlem Zengin'in çıplak arama mağduru kadınlar için söylediği sözleri hatırlatan bir savunma yapıyor. Ben on iki yaşında bir çocuk olsam ve tacize uğrasam allak bullak olurum. Çocuk iki sene önce de tacize uğradığını söylüyor. O zaman niye tekrar dergaha gelmiş? Demek ki akıllanmamış diyor. Çıplak aramayı ifşa eden kadınları onursuzluk ve ahlaksızlıkla itham eden Özlem Zengin kısa süre sonra başka bir skandala imza attı. Gülen hareketini hedef aldı. Kadınlar cezaevinde pembe odayı kullanarak hamile kalıyor. Maksatları Türkiye'yi karalamak dedi. Cezaevleri bebekli ve çocuklu kadınlarla doldu taştı biliyorsunuz son yedi yılda. Fakat işin garibi şu, Zengin'in iddia ettiği pembe oda görüşmeleri Gülen hareketi soruşturmalarında tutuklu bulunanlara kullandırılmıyor. Adalet Bakanlığı yasakladı bunu. on beş Temmuz'un ardından Türkiye'de ilk kez pembe oda taleplerine kısıtlama getirildi. Yasağa gerekçe olarak muhtemel örgütsel ve kripto görüşmeler gösterildi. Ancak skandalların kadını Özlem Zengin yalana başvurmaktan da hiç çekinmeyen bir siyasal İslamcı. O dönemde Habertürk'ten Fatih Altaylı'ya konuştu. Gülen hareketi soruşturmaları kapsamında cezaevinde tutuklu ve hükümlü olan kadınların Diğer kadın mahkumlara kıyasla dört kat daha fazla hamile kaldığını iddia etti. Pembe Oda denilen uygulamayı biz getirdik ve çok da doğru yaptık diyor. Ama Gülen Hareketi üyelerinin bunu kullanarak cezaevinde hamile kaldıkları yalanını söylüyor. Amacında cezaevinde anne çocuk fotoğraflarını dünyaya göstermek olduğuna inanıyor. Zengin mecliste H D P'yi hedef aldığı bir konuşmasında da yine ilginç bir açıklama yapmıştı. A K P iktidara gelene kadar kadın kelimesinin adı olmadığını öne sürüyordu. Bu Erdoğan'ın bizden önce kimsenin evinde buzdolabı, fırın yoktu dediği gibi, A K P'li Leyla Şahin Usta'nın bizden önce traktör yoktu dediği gibi ya da Mehmet Metiner'in bizden önce, A K P'den önce demokrasi yoktu dediği kadar saçma açıklamalardan biriydi. Şöyle diyordu Zengin: bu ülkede AK Parti gelene kadar kadın kelimesinin adı yoktu Türkiye'de. AK Parti'yi inşa eden kadınlardır. O yüzden ben kadın erkek arkadaşlarımız ve Sayın Cumhurbaşkanımız biz yaptığımız çalışmalarda kadınların hayatını kolaylaştırmak için gayret ediyoruz diyordu. Özlem Zengin Dünya Kadın Hakları Günü'nde çıkıp eğer Türkiye'de seçme ve seçilme hakkının gerçek manada kullanılmasından bahsediyorsak bunu hayata geçiren parti AK Parti'dir ve bunun da öncüsü Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'dır diyebilmiş bir kadın. Varlığını Erdoğan'a borçlu olan bir kadından başka bir şey beklemek olmazdı zaten. Zengin'in bu sözlerine tepki yağdı ama o geri adım atmadı. İki gün sonra tartışmaları bir adım daha ileri götürdü. Türkiye'de kadınların yüzde yetmişi de yoktu. Hiçbir mesleği olamıyordu. Üniversiteye gidemiyordu. Milletvekili olamıyordu. Önemli bazı isimlerin eşi bile olamıyordunuz. Hayrünnisa Gül'ü kastediyor. Kim geçirdi bu mağduriyetleri? AK Parti iktidarı geçirdi diyor. Zengin'in skandal açıklamaları saymakla bitmez ama kadınlar açısından en acısı şimdi geliyor. Yine mecliste yapıyor bu konuşmayı, hem de genel kurula hitap ediyor. Bir cinayetin kadın cinayeti olduğunun tespiti çok zor bir iş diyor. Kadın cinayetlerinin sürekli arttığı A K P Türkiye'sinde kadın cinayetlerini önemsiz göstermenin çabası içinde Zengin. Polisin gözaltına alırken cinsel tacizde bulunduğu öğrenci Merve Demirel'le ilgili açıklamasını da hatırlatalım. Özlem Zengin, bu görüntülerde özensizlik içerisinde bir tavır görüyorum. Bir telaş içerisinde bir kişiyi arabaya yerleştirmeyle alakalı telaşın verdiği bir yanlış hareket var. Keşke orada bir kadın polis olsaydı, onlar müdahil olsalardı diyor. Herkesin gözünün önünde gerçekleşen rezilliği, tacizi böyle sıradan göstermeye çalışıyor Zengin.
Erdoğan'a yaranmak için her şeyi yapıyor Özlem Zengin. Erdoğan'ı telefonla arayıp gençler sizin için şarkı yapmış diye bir beste dinletiyor. Ancak bu yalakalık girişimi felaketle sonuçlanıyor. Şarkının Aykut Gürel'in Anladım Ki eseriyle birebir aynı olduğu anlaşılıyor. Yalakanın iyisi efendisi yellendiğinde derin nefes alandır. Zengin de hep öyle yapmaya gayret ediyor. Kayıp yüz yirmi sekiz milyar doları bilmeyen yok. Erdoğan'ın damadı Berat Albayrak Hazine Bakanı iken ortadan kayboldu o para. iki bin yirmi birde yüz yirmi sekiz milyar doların kaybolmadığı yalanını söylüyorlardı. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı yüz yirmi sekiz milyar doların nereye harcandığını açıklamak için bir liste hazırladı. Covid on dokuz salgınında yapılan doğrudan destek ve yardımlar da listede vardı. Ancak paranın Merkez Bankası'ndan değil, İşsizlik Sigortası Fonu'ndan ödendiği anlaşıldı. Bakanlığın işçi ve işsizin parasını koronavirüs salgınında kullandığı resmi olarak itiraf edildi. Hatta A K P Genel Başkan Yardımcısı Mahir Ünal bununla ilgili bir tweet attı. Sonra paranın Merkez Bankası'nın yüz yirmi sekiz milyar doları olmadığını anlayınca tweetini sildi. yüz yirmi sekiz milyar doları açıklamaya çalışan isimlerden biri de yine dönemin A K P Genel Başkan Yardımcısı Özlem Zengin'di. O da işsizlik fonundan çalışanlara verilen işsizlik maaşı, kısa çalışma ödeneği ve ücretsiz izin parasını destek ve yardım diye duyurdu. Saray milletin parasını kafasına göre harcarken arkayı temizlemekte zengin gibilerine düşüyor. Öyle olunca da paçasına ister istemez pislik bulaşıyor. Son olarak yine bütçe görüşmeleri sırasında C H P Muğla Milletvekili Gizem Özcan'ın konuşmasını kesti A K P Grup Başkan Vekili Özlem Zengin. Sonra da protesto kararı alıp A K P grubunu Meclis Genel Kurulu'ndan dışarı çıkardı. O sırada yaptığı el hareketleri sosyal medyada gündem oldu. Bazıları tavuk kışkışlıyor dedi, bazıları davar kovuyor dedi. Kimisi de koyun güder gibi yakıştırması yaptı. Ancak ortada bir gerçek var ki sarayın sürüsünü güdecek çoban mecliste görevini başarıyla yerine getiriyor. Bugün Saklı Hayatlar'da Özlem Zengin'in hikayesini anlatmaya çalıştım. İzlediğiniz için teşekkürler. Videolarımızı beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.